Mine Kırıkkanat, Çağdaş Vampirler. Yaşamın son gerçeğiyle yüzleşmek kolay değildir. Her başlangıcın bir sonu olduğu gibi doğumun da ölümle bitmesi doğaldır. Ama ölümün doğallığına razı gelinmez, maruz kalınır. Hiçbirimiz ölmek istemesek de ölüm gerçeğine en çok direnen, ölmemek için her yolu deneyenler nedense iktidar ve paranın gücüyle bütünleşmiş yüksek egolardır. Yeni teknolojilerin yaratıcısı milyarder dahiler arasında kafayı kan nakliyle gençleşmeye takıp ölümsüzlüğe yatırım yapanlar var. PayPal'ın kurucusu Peter Thiel, dünyada yaşam kalmadığında yaşamayı sürdürmek için enerjisini, suyunu kendi üreten devasa bir yeraltı sığınağı yaptırmakla kalmadı. Transhümanist denilen şey oldu. Kan nakliyle gençleşe gençleşe ölmeyecek üstün insan ırkı yaratmaya çalışan deneylere para yatırıyor. Kaliforniya'daki Ambrosia Kliniği'nin müdavimi. Klinik yaşa bağlı biyomarkörlere yönelik genç donör plazma nakli başlıklı bir tedavi yöntemiyle on yaşından genç çocukların kanını erişkinlere zerk ediyor. Ambrosia zengin müşteri kaynıyor. Her kan nakli sekiz bin dolar. Ölümsüzlük peşinde koşan varsıllar için fındık fıstık parası. Manikür pediküre gider gibi ayda bir ya da iki kez genç kan nakli yaptırıyorlar. Amazon'un kurucu yöneticisi ve Blue Origin uzay turizminin yaratıcısı Jeff Bezos ile Rusya doğumlu İsrailli milyarder Yuri Milner, genç kan nakillerini ortak oldukları Altos Labs laboratuvarlarında yaptırıyorlar. Altos Labs'in resmi internet sitesi Silikon Vadisi'nin sonsuza dek yaşamak üzere girdiği son çılgın bahis sloganıyla açılıyor. Beyin aktivitelerini izleyen, teknolojiyi geliştiren Kernel'in kurucusu ve O S Fund'ın C E O'su Brian Jensen, genç kalmayı takıntı haline getiren bir başka milyarder. Ergenlik çağındaki oğlundan genç kan nakli yaptırıyor. Ama bencil değil. Kameralar önünde on yedi yaşındaki oğlundan kan alıyor, kendi kırk beş yaş kanından birazını da yetmişlik babasına veriyor. Ama bu gösterinin ardında defalarca özenle seçtiği ve on yaşın altında çocuk donörlerden yaptırdığı kan nakilleri var. Zaten ölümsüzlüğe açıkça yatırım yapan ve genç kan nakli yaptırdığını gizlemeyenler nedense milyarlarını Silikon Vadisi'nde kazananlar. Yoksa dünyadaki siyasal muktedirlerin ve milyarderlerin çoğu genç kan nakli yaptırıyor. Adlarını özenle saklıyorlar. Çağdaş vampirlik diyebileceğimiz genç kanla beslenerek ölümsüz olmak tutkusu elbette vampirlerin ölümsüzlüğüne ilişkin mitolojiye uzanıyor. Ama muktedirlerin esin kaynağı Drakula edebiyatı değil. Alexander Bogdanov adlı Bolşevik bir politikacı ve doktor. Bogdanov bin dokuz yüz yirmi altıda Sovyetler Birliği'nin ilk kan nakil laboratuvarını kurmuş. O yıllarda birinci kuşak komünist yöneticilerin bilimin ölümü yeneceğine ilişkin umutları varmış. Alexander Bogdanov, Daha o zaman başladığı genç kan nakilleriyle bu umudun öncüsüymüş. Sıtma ve verem hastası bir gencin kanını kendine nakledince elli dört yaşında ölüvermiş. Günümüz vampirleri hem şanslı hem de sağlamcı. Şanslılar çünkü kan tahlilleri artık hiçbir mikrop ya da parazite geçit vermiyor. Donör çocukların kanı önceden tertemiz raporu alıyor. Sağlamcılar çünkü D N A'sı insana en yakın fareler üzerinde yapılan deneylerle genç kan verilen yaşlı farelerin gençleştiği, yaşlı kan verilen genç farelerin yaşlandığı kanıtlandı. Stanford Üniversitesi'ne bağlı Alcatest, Harvard'ın Amy Wiggers gibi araştırma laboratuvarları, Alzheimer ve Parkinson benzeri hastalıkları tedavi için yaptıkları bu deneylerin bir ölümsüzlük beklentisine dönüşmesinden şikayetçi. Haklılar. Tam da böyle oluyor. Ölümsüzlüğün özü genç kana kilitlenince toplumsal bellekteki vampirlik algısı canlanıp komplo teorileri salgılıyor. Komplo teorileriyle ünlenen Kanon Dijital Medya Platformu, kandaki adrenalin türevi, adrenokrom salgısının uzun ömür iksiri olduğunu öne sürüyor. Çok genç çocukların, yeniden doğan bebeklerin kanındaki adrenokrom hormonunun acı ve işkence altında en yüksek düzeyde salgılandığını iddia ediyorlar. Hillary Clinton, Barack Obama, George Soros, Joe Biden, hatta Dalai Lama ve Papa gibi siyasal kişilikleri daha çok adrenokrom salgılaması için işkence ve tecavüz edilen çocuk kanı içmekle suçluyorlar. Oysa adrenokrom zaten sentetik olarak üretilen ve oldukça ucuza satılan bir hormon. Ölümsüzlük iksiri falan da değil. Ama genç kalmak, ölümsüz olmak için genç kan nakli yaptıran muktedir ve zenginlerden kaçı işkence altında adrenokronu yükseltilmiş bebek ya da çocuk kanını reddeder? Soru bu.